<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Rabbimize hamdolsun bir Ramazan ayına daha ulaştık. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan bu kutlu aya ulaşmanın sevincini yaşıyoruz. Kur'an ayı, oruç ayı, rahmet ve mağfiret ayını idrak ediyoruz. Bugün ilk oruçlarımızı tutuyoruz. Dün akşam ilk teravihlerimizi kıldık. Bu Ramazan biraz buruk geçiyor. <clears throat> Zira salgın hastalık sebebiyle camilerimizde cemaatle namaz kılamıyoruz. Bu sebeple camilerimizde Ramazan ayında daha önce yaptığımız sohbetleri, vaaz ve irşat programlarını yapamıyoruz. Ancak cemaatimizle böyle sosyal medya platformu üzerinden e, sohbetlerimizi cemaatimize ulaştırmaya çalışıyoruz muhterem kardeşlerim. Bu ilk Ramazan sohbetimizde e, Ramazan ve orucun e, hikmetleri, faziletleri üzerinde duracağız inşallah. Rabbimiz Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayette Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ min qablikum leallekum tettekûn buyuruyor. Ey iman edenler, oruç sizden önceki ümmetlere yazıldığı, farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Leallekum tettekûn. Böylelikle oruç ile takvaya ulaşırsınız, korunursunuz buyurmaktadır. Orucun farziyetini ifade eden ayet. Aşağıdaki yüz seksen beşinci ayette ise Şehr Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an, Ramazan ayı ki onda Kur'an indirildi, indirilmeye başlandı. Ramazan'a giriyoruz muhterem kardeşlerim. Her yönüyle muhteşem bir ay. on bir ayın sultanı.
Neden on bir ayın sultanı? Çünkü bu ay içine Kur'an inen aydır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a miladi altı yüz on yılının Ramazan ayında Kadir gecesinde, kıymet gecesinde Kur'an inmeye başladı. yirmi üç senede tamamlanacak olan altı bin iki yüz otuz altı ayetlik Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetleri, Alak suresinin ilk beş ayeti, İkra bismi rabbikellezî halak diye başlayan o ilk beş ayet Hira mağarasında, Mekke'de, Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında, arayış mağarasında vahiy insanlık ile buluşmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah'ın oğlu Muhammed iken Allah'ın Resulü Muhammed olmuştur. Bu ayın dört hususiyeti var muhterem kardeşlerim. Bir, Kur'an bu ayda inmeye başlamıştır. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de on iki aydan sadece Ramazan ayının ismi geçmektedir. Bu da Ramazan ayına ayrı bir önem verildiğini göstermektedir. <clears throat> Kur'an'ın bu ayda indiğini nereden anlıyoruz? Bir, biraz önce okuduğumuz Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayeti Şehr-i Ramazan ellezî Ramazan ayı ki unzile fîhil Kur'an. Kur'an o ayda indirildi. Yani indirilmeye başlandı. Bir de e, <clears throat> Duhan surasında inne enzelnâhu fî leyletin mübâreke. Biz o Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik buyuruyor. Yine Kadir suresinde surenin tamamı zaten bundan bahsediyor. İnne enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz o Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik buyuruyor ki öyle bir gece ki hayrun min elfi şehr, bin aydan daha hayırlı, yani bir ömre bedel bir gece. Yani Kur'an indiği geceyi ömre bedel kılıyor, kıymetli kılıyor. Böyle bir özelliği var bu ayın. İkinci hususiyeti, bu ayda oruç vardır. Yani oruç her zaman var ama farz olan oruç, ümmete farz olan oruç işte Ramazan ayıdır. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ. Kim bu aya ulaşırsa oruç tutsun emri yine bu ayet-i kerimenin içinde mevcut aziz kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, şöyle bir bilgi verelim. Savm, oruç kelimesi bizim dilimize Farsçadan geçiyor. Ee, orucun Türkçesi bilinmiyor. Savm kelimesi Arapçadadır. Yani Arapçadır. Kur'an'da savm, sıyam geçer. Savmun Arapçasının, Arapça kelime olan savmun, yani oruç tutmanın efendim kelime anlamı imsak. El imsak. İmsak ise tutmak demek. Yani oruç kelimesi zaten tutmayı ifade ediyor. Demek ki oruç tutan kişi kendini tutmalıdır. Neden tutmalıdır? Haramlardan, günahlardan, bir takım nefsani arzulardan, kötülüklerden tutmalıdır. Zaten oruç tutan kişi Yi oruç da tutmalı bu anlamda. Yani hani mahyalarda görürüz ya Ramazan'da. Ey oruç tut bizi diye yazar. Evet, bizim oruç tutmamız önemli fakat orucun bizi tutması daha önemlidir. Eğer oruç bizi tuta tutabiliyorsa, bizi günahlardan uzaklaştırabiliyorsa, hayatımızı değiştirebiliyorsa, yolumuzu düzeltebiliyorsa, sadece Ramazan'a mahsus değil, Ramazan'dan sonraki on bir ayda ve ömrümüzün kalan zamanlarında da Ramazan ayı bize Ramazanlaşmış bir hayat nasip ediyorsa, Ramazanlaşmış bir hayat yaşatabiliyorsa, o oruç bizi hakkıyla tutmuş demektir. Muhterem kardeşlerim, Ramazan, Ramada fiilinden gelir. Ramazan kelimesinin üzerinde duralım. Yaz mevsiminin sonunda yüzünü tozdan demekmiş Ramazan. Demek ki yaz mevsiminin sonunda, güz mevsiminin efendim başında yağıp yeryüzünü tozdan, kirden temizleyen yağmura denilmiş. İşte Ramazan da müminleri günahlardan aynı bu yağmurun yeryüzünü temizlediği gibi Ramazan da hakkıyla idrak edilirse müminleri ne yapar? Günahlardan temizler. Üçüncü hususiyeti bu ayın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a risalet bu ayda. Kur'an'la buluştuğu için Efendimiz bu ayda ne yaptı? E, efendim, Efendimiz'e risalet verilmiş oldu. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik ey Muhammed diyor, görüyorsunuz. Efendimiz işte risaleti Ramazan ayında, oruç ayında e, almış oldu. Peygamberlik verilmiş oldu ki Efendimiz bu, bu sırada kırk yaşındaydı. Dördüncü hususiyet, teravih namazı bu aya mahsustur. Yani Ramazan dışında teravih namazları kılmıyoruz biliyorsunuz. Ramazan'ın ibadetlerinden bir tanesi de sünnet bir ibadettir. E, teravih namazlarıdır. <clears throat> Men gâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbihi. Kim e, inanarak Ramazan'ı ihya eder ve bunu umarak Allah'tan ihya ederse geçmiş günahları ne yapılır diyor? E, bağışlanır diyor Rabbimiz e, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Evet muhterem kardeşlerim, teravih namazı sünnet bir namazdır. iki iki kılmak faziletlidir. Dün de söylemiştik. dört dört de kılabilirsiniz. on on da kılabilirsiniz. Yani yirmi rekat kılmak esastır. Cemaatle de kılınabilir, münferit de kılınabilir. Evlerimizde teravih namazlarımızı kılmayı ihmal etmeyelim. Ee, Dört kılacaklar aynen ikindi ve yatsının sünnetleri gibi kılacaklar. Yani ilk oturuşta Ettehiyyatü'den sonra salli barik dualar okunacak. Kalkımda üçüncü rekata kalktığımız zaman Sübhaneke ile başlayacağız. İki iki kılarsak zaten iki rekatlı bütün namazlar aynı kılınır. Niyet ettim Allah rızası için teravih namazını kılmaya diye teravih diye başlarken bir defa niyet ettiğim zaman yeterlidir. <clears throat> Muhterem kardeşlerim, bu ayın bir diğer hususiyeti yardımlaşma ayı olmasıdır. Yardımlaşma ayı olması. İftarlar, sahurlar, sadakayı fıtırlar, zekatlar bu ayda genelde. Değil mi? İftar zaten iftarlarımız bu seneye kadar, bu sene biraz istisnai durum, böyle hep coşkulu olurdu. Kalabalıklarla, eş dost akrabalarla büyük geniş katılımlı iftar programları yapılırdı. Bu sene mahsus sosyal mesafe e, konusundan dolayı iftarlarımızı da kendi evimizde, kendi halimize yapacağız. Sahurlarımız da hakeza. Ancak sadakayı fıtırlar bu aya mahsus. Sadaka fıtırlarımızı da fakirlere ulaştıralım. Bunu da belirtmiş olalım. En asgarisi bu sene Diyanet İşleri Başkanlığımız yirmi yedi Türk lirası olarak belirlemiştir. Üst sınır yoktur. Alt sınır yirmi yedi liradır ki bunun dini ölçüsü iki öğün, iki öğünde bir fakiri, bir kişiyi doyurması lazımdır. Efendim, muhterem kardeşlerim, şu hadisi okuyalım size. İzâ dekhala şehr Ramazan futihat ebvâbul cennet. Ramazan ayı girdiğinde kapılar açılır. Ve gulligat ebvâbu cehennem, cehennem kapıları kapanır. Ve sülsileti şeyatîn, şeytanlar zincire vurulur. Peki hemen sorabilirsiniz hocam. Hadiste böyle diyor. Ramazan girdiği zaman cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır. Tamam. Yani rahmet kapısı ardına kadar açık. Rabbimizin, değil mi? Rab, Rabbimiz böyle bol rahmetiyle tecelli ediyor. Şeytanların zincire vurulması nasıl oluyor? Madem şeytanlar zincire vuruluyor da Ramazan'da o kadar cinayet, o kadar kötülük, o kadar melanet niye işleniyor diye sorabiliriz. Buradaki şeytanların bağlanması bir mecazi bir ifadedir aziz kardeşlerim. Şöyle, orucun kelime anlamı tutmak demek değil mi? Orucu tutarsan hakkıyla, oruç da seni tutar. Dolayısıyla şeytan bağlanmış olur, günah işleyememiş olursun. Böylelikle şeytan bağlanmış olur. Orucu tutar ve oruç da hakkıyla tutulur da oruç da o sahibini tutarsa zaten otomatikmen şeytanlar bağlanmış olur. Yoksa durduk yerde Allah-u Teala şeytanı bağlamıyor yani.
Şeytanı biz kendimiz bağlayacağız. İşte oruç bunlara bir vesiledir. Bütün ibadetler Rabbimize yaklaşmayı ifade eder. Değil mi? Oruç ayetinin sonunda ne yazıyor? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ diyor değil mi? yüz seksen üç numaralı Bakara suresindeki ayette. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Oruçla korunursunuz. Takvaya ulaşırsınız. Sorumluluk sahibi olursunuz. Takva kelimesinin içinde bunlar var. Koruma anlamı var. E, ta, so, takva zaten sorumluluk bilinci demektir. Bu seneki Ramazan temamız zaten Ramazan ve sorumluluk bilinciydi. Oruç zaten sorumluluk eğitimi kazandırıyor insana. Sorumluluk bilinci kazandırıyor. Bu manada insan oruç tuttuğu zaman sorumlu davranıyor, takvaya ulaşıyor. Şeytanları da uzaklaşmış oluyor. Şeytanlar da ne yapmış oluyor? Bağlanmış oluyor. Şu hadis-i şerifi okuyalım. Vaktimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Cennet şu dört sınıf kimseye özlemle kucak açmış beklemektedir. Kur'an okuyan, Ramazan'da oruç tutan, açları doyuran, dilini tutan. Hadis-i şerifi tekrar okuyalım. Ramazan, cennet şu dört sınıf kimseye özlemle kucak açmış bekliyor. Yani şu dört sınıf kişi cennet ehlidir. Cenneti hak etmiştir demektir. <coughs> Bir, Kur'an okuyan, Kur'an'la haşır neşir olan. İki, Ramazan'da oruç tutan. Değil mi? Ramazan'ın teğet geçmediği evler düşününüz. Değil mi? Öyle evler var ki Ramazan teğet geçiyor. Semtine sokağına uğramıyor. Ramazan'da oruç tutan, Ramazan ayında oruç tutana Reyyan cenneti var diyor hadis-i şerifte Efendimiz. Reyyan cenneti. Üçüncü, açları doyuran değil mi? Komşusu açken tok yatan bizden değildir buyuran Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz. <coughs> Dördüncü de dilini tutan. Değil mi? Dilin afetleri çoktur. Yalan, dedikodu, gıybet, iftira. Değil mi? Dil çok önemli bir organımızdır. Yani söz ola kese başı, söz ola kese savaşı diyor atalarımız. Dil, dil ile neler yapılır neler. Dil Allah korusun bizi cehenneme de götürebilir. Değil mi? O yüzden men lem yeda kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeta'ata'amahu ve şerabahu buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kim yalan konuşmayı ve yalanla <coughs> iştigal etmeyi bırakmazsa Allah'ın o kimsenin aç ve susuz kalmasına ihtiyacı yoktur. Yani Ramazan oruç tutup da oruç tutup da oruçlu olduğu halde yalan konuşmayı, yalanla iştigal etmeyi bırakmayan kimsenin aç ve susuz kalması beyhudedir, boştur diyor hadis-i şerifte. Demek ki oruç tutarken bu gibi e, davranışlardan da uzak duracağız. Yani orucu sadece midemize tutturmayacağız, bütün organlarımıza. Yani tutturmamız lazım. Yani midemiz oruç tutarken dilimiz, gözümüz, kulağımız, elimiz, ayağımız oruç bozmamalıdır. Oruç bütün azalarımızın senkronize şekilde iştirak etmesi gereken bir ibadet. Muhterem kardeşlerim. Sohbetin sonuna yaklaşırken bir iki hususu daha anlatayım. İmsakla başlıyor oruç biliyorsunuz. İmsak vaktinden gün batımına yani akşam ezanına kadarki süre içinde yeme, içme ve cinsi yakınlıktan uzak durmaya fıkhi olarak oruç diyoruz. İmsak da takvimlerimizde, imsakiyelerimizde belirttiğimiz o imsak yazan kısmındaki saat orada başlıyor. Efendim ezanları da Ramazan'a mahsus olarak cemaatimiz orucu karıştırmasın diye, bir curcuna olmasın diye Ramazan'a mahsus Türkiye genelindeki bütün camilerde Ramazan ayında e, imsak vaktinde ezan okunuyor. Diğer on bir ayda ise güneş doğmaya bir saat kala ezan okunuyor. Şimdi imsak vaktinde başlayacağız. Artık ezanla beraber oruç başlıyor. Sabah namazının vakti girmiş oluyor. Gün batımına kadar oruçlu olacağız. Ramazan boyunca saat on iki otuzda bu platform üzerinden sizlere böyle Ramazan vaazını, Ramazan sohbetini ulaştırmaya gayret edeceğiz inşallah. Rabbimizden bir mani olmazsa bunu size belirtmiş olalım. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Oruçlarımızı kabul eylesin. İbadetlerimizi eksikleriyle beraber kabul eylesin. Rabbimiz içinde bulunduğumuz e, salgın hastalıktan, yaşadığımız salgın hastalıktan en kısa sürede bizleri halas eylesin, uzaklaştırsın ülkemizden, ümmeti Muhammed'in başından. İnşallah Rabbimiz evveli rahmet olan bu Ramazan ayının ilk on gününde rahmetiyle tecelli eder de bize inşallah bayram namazını camilerimizde, cemaatimizle omuz omuza kılmayı nasip eder diyoruz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.